Arkadaşlar merhaba. Bugün size Brakistokron probleminden bahsedeceğim. Dersini yapacağım klasik mekanikte ama bugün bunun nasıl ortaya çıktığını, problem neydi ondan bahsedeceğim. Brakistokron problemi, bir tane top var. 3 tane gidiş yeri var. Dümdüz, böyle köşegen, parabolik, bir de şöyle mesela L şeklinde. Bu hangisi en kısa da gider? Normalde herkes şey bekler, ışık gibi, değil mi? Yani dümdüz olanlar. En kısa mesafe o çünkü. Ama o gitmiyor. Parabolik olandan gidiyor. Tabii yer çekiminin ortam olması önemli. Bunu ortaya atıyor. Niye böyle diye ve bunun matematiğini ispatını istiyor. Johann Bernoulli istiyor bunu. Ya da Johann diyor okunuyor. Tam bilmiyorum. İtalyan sanırım. Bernoulli'ler İsviçreli olabilir mi acaba? Niye İsviçreli olabilir mi diye dedim. Şeyden dolayı dedim. Eulerin hocası da ondan. İtalyan diye biliyorum. Neyse. İşte Johann Bernoulli soruyor bunu. Jacob Bernoulli de cevapladığını düşünüyor ama cevaplayamıyor. Araları açılıyor yüzden hatta. İki kardeş küsüyor. <laughs> Sonra Johann Bernoulli şey yapıyor. Problemi ortaya atıyor ve kendi çözüyor. Çözüyor. Bu problem işte aslında cevabı şey, parabolik olan olacak. Ben bunun klasik mekanikte videosunu yapacağım ama Newtonsal çözümünü yapmayacağım. Onu gidin kendiniz uğraşın. Ya da derste hoca gösterirse gösterir. Ben daha kısa bir yolu var. Cycloid eğrisi. Oradan göstereceğim. Her neyse. İşte Johann Bernoulli bunu çözüyor. Sonra kimse tabii çözemiyor onun dışında. Çocuğun biri de alıyor problemi Newton'a götürüyor. <laughs> Newton böyle bakıyor problemi bir gecede çözüyor. Bir gece oturuyor çözüyor. Çocuğa geri veriyor, hiç önemsemiyor. Sonra çocuk da bunu götürüyor Johann Bernoulli'ye veriyor. Bakıyor kağıda. Bunu sen çözmemişsin. Bunu olsa olsa Newton çözer demiş. Çocuk diyor ki sen nereden aldın diyor. O diyor ki ben aslanın pençesinden tanırım diyor. <laughs> Yani Newton böyle büyük biri. Sanırım Leibniz çözemiyor problemi. Emin değilim. Bunun da sebebi galiba şey. Niye o şeyden gidiyor? Aslında en kısa o. Riemann manifoldundan kaynaklı. Hani dünyanın tarafında parabolik eğriler var ya. Ondan dolayı sanırım diye düşünüyorum. Neyse. Johann Bernoulli, Jacob Bernoulli hikayesi bu. Brakistokron probleminin hikayesi de bu. Bir de Daniel Bernoulli var. Bunların oğlu. Hangisinin oğlu? Sanırım Johann'ın oğlu. Euler var. Şimdi Euler İsviçreli hoca, bunun hocası yani şey çok bayağı samimiler Johann Bernoulli. Sanırım Johann'dı. Onunla çok samimiler. O kadar çok samimiler ki çok da zeki Euler. Bernoulli onu çok seviyor. O yüzden onu o keşke oğlum olsam falan diyor. Daniel de bundan biraz sıkıntı yaşıyor. O yüzden araları kötü. Daniel ile Bernoulli şey Daniel ile Euler'in. Hatta sanırım mektup falan bile atmıştı diye biliyorum. Daniel de o yüzden babasının o şeyi de kötü. Sanırım L'Hospital'i o bulmuştu. Sanırım diyorum, emin değilim. Hatta babasının adını yazmıyor falan böyle Bayağı şeyler var orada. Sıkıntılar var. Kısacası böyle. Yani Brakistokron probleminin hikayesi böyleydi. Ya ben geçen videoda Riemann'la ilgili bir şey daha diyecektim. Riemann Euler'le ilgili. Gauss'la ilgili. Unuttum onu ya. Maalesef. Kronolojik olarak şu an Riemann, Euler, Gauss anlatmıştım ya. Bu videoda da aslında Euler'in hocasını anlatmış oldum. Böyle bir hoca serisi gibi. Gauss tabi Riemann'la alakasız. Yani Gauss, Riemann, Euler'le alakasız. Yani hoca öğrencisi değil. Gauss ama hani kronolojik tarih olarak burada sanki arka arkaya gidiyorlarmış gibi oluyor. Bu da iyi bir şey bence. Çünkü çok muazzam insanlar hepsi. Yani Brakistokron problemi ile ilgili. Ha bir de Brakistokron problemi cycloid eğrisidir demiştim ya. Bunun çok büyük önemleri var. Mesela sarkaç saatler tik tak tik tak diyor değil mi? İşte o tik, yani şu hareketi bir tane daha sarkaç saat görüyorsunuz. Onun da aynı şekilde zıt yöndeki hareketi. Bu aradaki bölge cycloid eğrisi oluyor. Tautokron eğrisi oluyor pardon. Huygens'in Tautokron'dur hatta. Bunların çok büyük önemleri var. Yani şimdi detayına girmeyeceğim. Senkronizasyonla da falan da alakalı. Yani işte 1700 yıllarda bu insanlar bunlarla uğraşmış arkadaşlar. Yani muazzam bir şeyler. Yani benim aslında anlatacaklarım bu kadar. Umarım şey olur. Ha bu videoyu yani iki oynatma listesine de koymayı düşünüyorum. Önemli bilim insanları kısmına da şeydi. Klasik mekaniği. Çünkü video şey olarak, konu olarak ne denir? İki kısmı da ilgilendiriyor. Yani mesela oynatma listesinde ilk koordinat dönüşümlerini göstermiştim. Aktif dönme ve pasif dönme. Kinematik bir hareket, değil mi? Mesela robotların kod yazılımında sanırım onlar kullanılıyor. Neyse. İşte şey. Bundan sonraki video normalde Brakistokron olacak dedim. Newton mekaniğini göstermeyeceğim dedim. Gidin kendiniz çalışın demiştim. İşte bu videoyu da oraya koyacağım. Normalde bu video ders videosu olarak değil ama ilgisini çekenler olur. Koyacağım. Bundan sonra Brakistokron ve Cycloid eğrisinin çözümlerini yapacağım. Jeodezik denklemi çözeceğim. Ondan sonra da Hamiltonian ve Lagrangian mekaniğine gireceğim. Oralar benim için daha önemli. Çünkü Newton mekaniğinde çözdüğünüz problemleri Hamiltonian ve Lagrange mekaniğiyle çok rahat çözüyorsunuz. Böyle çok uzun işlemler çok kısalıyor falan. Noether teoremi falan var. Simetriler var. Onları göstereceğim. Newton mekaniğine öyle gireceğiz yani. Umarım keyifli olur sizin için de. Yani ben bayağı verimli olacağını düşünüyorum. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın.